Merhaba, iyi günler. Muharrem İnce beklendiği gibi yeni bir hareket başlattığını, başlatacağını açıkladı. Basın toplantısı dendi ama basın açıklaması yaptı çünkü soru almadı. Yaptığı açıklamada bin günde memleket hareketini 4 Eylül Sivas Kongresi'nin yıl dönümünde Sivas'tan başlatacağını söyledi. Ve yaptığı açıklama büyük ölçüde CHP içi tartışmalar İki yıl önce yaşanan, 24 Haziran'da yaşananlara yönelik bir takım şu ana kadar açık bir şekilde dile getirmediği CHP Genel Merkezi'ne ve Kılıçdaroğlu'na tabii yönelik eleştirilerle bir çıkış yaptı. Bu şaşırtıcı değil. Bu açıklamaya baktığımız zaman, yaptığı açıklamaya baktığımız zaman söyledikleri bugüne kadar son birkaç gündür Muharrem İnce'nin bir yakını diyor ki diye aktarılan şeylerin aslında doğrudan Muharrem İnce tarafından söylenmiş olduğu bazı gazetecilere bu yaptığı açıklamada ortaya çıktığı bazı şeylerin kelime kelime aynı olduğunu gördük. Örneğin 31 Mart seçimleri Kürtler sayesinde kazanıldı ama Kürtlere bir teşekkür bile edemedi CHP demişti daha önce bir yakını üzerinden. Şimdi kendisinden de gördük ve e, bu çıkışı başlattı. Bin günde Türkiye hareketi e, bu 4 Eylül'de başlayacak olan hareketin bin yıl sonrası e, hesaplandığı zaman 1 Haziran 2023'e geliyor. Onun bir e, başlangıcın bir anlamı var ama bitiş tarihinin herhalde bir anlamı yok. Bin gün üzerinden kurulu bir şey. E, ne yapıyor Muharrem İnce? Neden yapıyor? Bu konuda değişik vesilelerle hem Tek yaptığım yayında hem de başkalarıyla en son Devent Gültekin ve Burak Bilgehan Özbek'le yaptığımız yayında da ve Kemal Can'la yaptığımız yayında da bunları çok konuştuk. Ama tekrar bazı şeylerin üzerinden geçmek lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Aradan geçen bir yakına atfedilen e, haberlerden sonra, e, kamuoyundaki tepkilere baktıktan sonra Muharrem İnce'nin kalkıp bugünkü ...bu basın açıklamasını yapmasını ve bir hareket başlatacağını ilan etmesini açıkçası yadırgadım. Çünkü e, o geçen süre içerisinde eğer bir nabız tutmak istediyse... ...benim gördüğüm kadarıyla çok büyük bir heyecan, büyük bir hareketlilik... ...ve beklenen an geliyor, beklenen lider geliyor, beklenen hareketin startı veriliyor gibi bir şey görmedim ben. Demek ki o görmüş ayrı yerlerden ayrı şeylere bakıyoruz herhalde. Ama bunun en çok heyecanlanan, bundan en çok heyecanlananın siyasi iktidar ve onun ortakları ve destekleyicileri olduğu ortada. Zaten ilk andan itibaren önce Devlet Bahçeli ardından Erdoğan ve AKP'nin bazı üst düzey sözcüleri Muharrem İnce'nin çıkışına destek verdiler. Ve tabii ki bugün bütün iktidar yanlısı kanallar canlı yayınladığı Muharrem İnce'nin açıklamalarını. Bugün meslektaşım Caner Tuna bir fotoğraf paylaşmıştı. Aynı anda televizyonlar ve ayrı ayrı kanallarda hepsinden birden Muharrem İnce çıkıyor. Buna biz nerede tanık oluyorduk? Erdoğan konuştuğu zaman tanık oluyorduk. Muhalefetten birisine bu yön, yönelik bu sevgi anlamı çok basit tabi. Buradan CHP'nin ve dolayısıyla Millet İttifakı'nın yara alması umuluyor ve buraya bir yatırım yapılıyor. Muharrem İnce bu oyunun bilinçli bir e, parçası herhalde değildir ama istese de istemese de kendisinin bu çıkışının iktidar tarafından destekleneceği ve bir anlamda nasıl yapacaklarsa önün açılacağı muhakkak Şöyle düşünelim. İktidar yanlısı kanalların aynı anda Muharrem İnce'yi veriyor olması Muharrem İnce'nin lehine mi? Bence değil. Çünkü bu kanallara itibar edenler zaten iktidar yanlıları. En fazla iktidar yanlılarına şu deniyordur. Merak etmeyin. Bakın karşı taraf bölünüyor. Yoksa o kanallarda izleyip Muharrem İnce'nin peşine gidecek olan CHP içerisinden mesela peşine gidecek olan çok fazla kişi olduğunu sanmıyorum. Söylediklerine bakılıp da gidecek olan var mı? Bugün söylediklerini söylemeye devam ederse buradan bir hareketin çıkmasının mümkün olduğu kanısında değilim. Bugün söyledikleri yakında yapılan CHP kurultayının öncesinde eğer Muharrem İnce bir kez daha adaylığını ilan etmiş olsaydı ve bugün söylediklerini o süreçte söylemiş olsaydı anlaşılır olabilirdi belki. O da belki. Ama bugün Türkiye çapında bin günde memleket hareketi diye bir şey başlattığını söyleyen bir siyasetçinin bütün söyledikleri üç aşağı beş yukarı hemen hemen hepsinin bir CHP içi tartışmalar ve hesaplaşmalardan ibaret olduğunu görüyoruz. Halbuki Türkiye'deki beklenti Türkiye'nin yaşanan sorunlarını aşabilecek, bunları çözebilecek siyasetçiler ve hareketler ya da oluşumlar. Böyle bir beklenti. Örneğin bir akşam önce e, iktidar yanlısı bir kanalda, iktidar yanlısı bir gazetecinin karşısına iktidarın en önde gelen isimlerinden, ekonomiden sorumlu bakan çıkıyor ve milletin yaşadığı krizle ve özellikle de kurdaki hareketlerin, Türk parasının, Türk lirasının değer kaybetmesi üzerine e, iş inandırıcı olmayan, Gayri ciddi açıklamalar yapıyor ve Türkiye bunu sıcağı sıcağına bunu yaşıyor ve Türkiye sıcağı sıcağına kurdan etkileniyor bütün vatandaşlar paralarını değer kaybetmesinden etkileniyor işlerini kaybetme endişeleri var geçim sıkıntısı var bir yan husus var öte yanda Doğu Akdeniz'de en güncel olduğu için söylüyorum peş peşe birçok devlet Türkiye aleyhine pozisyonlar alıyor. En son Fransa eklendi, Mısır yaptı, İsrail yaptı, Fransa eklendi. Bir yıl sorun var, kriz var ve biz Türkiye'yi e, muhalefetten iktidara yürüyecek bir hareket iddiasıyla ortaya çıkan Muharrem İnce'den iki yıl öncenin meselelerinin ki onların da çok fazla tatmin edici olduğu söylenemez. Orada genel merkeze yönelik bir takım suçlamalar yaptı. Benim kazanmamı istemediler dedi. E sonuçta Muharrem İnce ikinci tura bırakacakken e ne oldu? Genel merkezin ona yönelik sabotajları nedeniyle ikinci tura kalmadı. Anlatısı bu. Ben buna inanmıyorum. Buna inanmadığımı da daha seçimin öncesinde yaptığım yorumları izleyenler bilir. Seçimin öncesinde Muharrem İnce'nin bunu ikinci tura taşıyamayacağı belliydi çok yanlış bir stratejiyle gitti ve kamuoyundaki muhalefetin içerisindeki iktidardan kurtulma arayışının yarattığı hareketliliği ve mitinglerde bu gözüktü. Kendisinin yaptığını düşündü. Çok büyük bir yanılsamaydı bu. Onun yapabileceği, hayata geçirebileceği bir hareketlilik değildi. O zaten var olan bir hareketlilikti ve sonunda ben ikinci tura bırakacaktım ama genel merkez yüzünden kalmadı dedi. Diyelim ki haklı, diyelim ki haklı. Niye bunu o tarihten bu tarihe söylemedi? Ve diyelim ki bunu sakladı. Niye tüm Türkiye'yi kurtarmaya yönelik bir çıkış, bir iktidar hareketi başlatma iddiasında o beklenen konuşmasını, açıklamasını yaptığında neden Türkiye'nin meselelerini ele almak yerine bu tür meseleler üzerinden nasıl söyleyeyim laf yetiştiriyor. Buradan Muharrem İnce'nin bir kişisel meselesinin siyaseten kişisel meselesi üzerinden bir siyasi hareket geliştirme çabası içinde olduğunu görüyoruz. Bunun tutma imkanının hiçbir şekilde olacağını sanmıyorum. Daha önce de seçimin ardından Ertesi gün yaptı açıklamada. Türkiye'yi gezeceğini söylemişti. Bir ikiyle gittikten sonra yapmadı. Belki bu sefer e, bin günlük programını hayata geçirir. Türkiye'yi dolaşır. En çok merak ettiğim, geçen seçim öncesinde göremedik. Kimlerle beraber hareket edeceği. Siyasete hiç bulaşmamış uzmanlar diyor. Daha önceki dönemde bunu göremedik. Onları ikinci turda bize tanıtacağını söylemişti ama ikinci tur olmadığı için görememiştik. Burada yine tek başına çıktı. Yani yanında bir ekiple beraber biz arkadaşlarımla bin günde Türkiye memleketi memleket hareketi başlatıyoruz da demedi. Yani birinci tek şahıs üzerinden giden, kişi üzerinden giden bir hareket. Bu şöyle bir yaklaşım var. Parti kurması bekleniyordu. Parti yerine harekete döndü. Bazıları sanıyor ki parti kurmak daha zor, hareket başlatmak daha kolay. Bunu e, Burak Bilgehan ve Levent'le yaptığımız yayında da söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. Tam tersi aslında. Hareket daha başka bir şey. Daha sosyal bir olay. Daha kültürel bir olay. Çok geniş, birçok ayağı olan bir olay. Partiye siz eninde sonunda birkaç kişi bir araya gelip, kanunu gerektirdiği sayıda insanla parti kurabilirsiniz. Kulanlar var. Türkiye'de çok sayıda parti var. Adını duymadık ya da duyduktan sonra bir süre sonra kapandığı haberini duyduk. Yani parti kurmak bir yerden sonra çok da sorun değil ama hareket başlatmak daha iddialı bir şey. Harekette sizin bir iddianız olacak. Türkiye'ye bir vizyon sunacaksınız. Bir ara Yeni Demokrasi Hareketi vardı, Cem Boyner'in başlattığı, tutmadı. Partiye dönüştü sonra ve sonra başarısız oldu ve tarihe karıştı. Ama orada bir iddia vardı, orada bir liberal bir söylem vardı. Türkiye'yi demokratikleştirme, daha özgürleştirme iddiası vardı. Bir perspektifi vardı, başarılı olamadı. Nedenini bir kenara bırakalım ama bir lideri de vardı Cem Boyner ama bir söylemi vardı, bir perspektifi vardı, bir anlatısı vardı. Muharrem İnce ne söylüyor? Atatürk'ün lafı geçiyor. Onun dışında çok fazla bir şey yok. Yani siyasetten söylediği aslında Cumhurbaşkanlığı seçim öncesindeki yaptığı kampanyaya bakın. Orada da öyleydi. Aslında Türkiye'nin somut sorunlarına, yapısal sorunlarına çözüm üretme perspektifinde bir söylem değil. Genellikle şöyle bir hava var. Ben iyi bir insanım. Ben başarırım. Kim olduğunu bilmediğimiz ama ekibim var. Ekibimle gelirim ve bunları çözerim. Bunu yapabilir bir takım insanlar, bir takım siyasetçiler. Dünyanın de değişik yerlerinde ve Türkiye'de de bunu deneyen ve başarılı olanlar da oldu. En son kendisini Fatih Altaylı ile yanılmıyorsam yaptığı söyleşi demeyeceğim. Telefon konuşmasında Fatih'in hatırlatmasıyla Emmanuel Macron Fransa'da ona benzetebileceğini söylemiş ama biraz Fransa'daki olanları, Macron'un çıkışını görmüş, izlemiş birisi olarak benzerlik bence hiç ama hiç yok. Macron bambaşka bir şeydi. Macron bir siyasi partiyle özdeşleş, özdeşleşmemiş. Biriydi. Ve merkez partilerin hem sağda hem solda çok ciddi bir çöküş içerisinde olduğu ve aşırı sağın löpenin, e, ulusal cephesinin çok ciddi bir meydan okuyuşunda merkezin yeniden inşasını bekleyen insanlara bir umut olarak çıktı. Seçildikten sonra partileşti. Burada e, Muharrem İnce'nin benzer bir şey olduğunu Açıkçası hiç sanmıyorum. Zaten Macron'un şöyle bir kötülüğü oldu dünyaya. O Fransa gibi önemli bir ülkede sıfırdan bir siyasetçi olarak birdenbire iktidara gelerek dünyanın birçok yerindeki birçok hareketi Türkiye dahil hep Macron'a benzetmeye başladık. Kaldı ki Macron'un da seçildikten bu yana e, itibarının, azaldığını, eski desteğe de sahip olmadığını görüyoruz. O kadar da kolay bir şey değil. Ama Muharrem İnce gibi CHP ile özdeşleşmiş, CHP içerisindeki iktidar kavgalarıyla özdeşleşmiş bir ismin Macron'un öyküsüyle benzer bir öyküsü olacağını pek sanmıyorum. Bir de şu husus tabii ki çok önemli. Muharrem İnce şu anda bugünkü basın açıklamasında da gördük. CHP'ye sesleniyor. CHP'lilere sesleniyor. CHP'nin en geniş seçmen tabanına sesleniyor olabilir ama esas olarak CHP kadrolarına sesleniyor. Tekrar olacak ama söyleyeyim. CHP Genel Başkanlığına adaymış gibi konuşuyor. Anladığım kadarıyla buradan kendisi yeniden bir cumhurbaşkanlığına tekrar aday gösterilmek. Yani muhalefetin adayı olarak gösterilmek istiyor ve bu çıkışını da parti olarak tanımlamayıp hareket olarak tanımlaması da bir anlamda bunu daha kolaylaştırmak için yapıyor olabilir. Parti bir anlamda kopmak olacak. Kopmuş birisi olarak yani CHP'den kopmuş birisi olarak onun adayı olmak, onun da onay verdiği Cumhurbaşkanı adayı olmak zor olacak. Onun yerine bir hareket başlatıp o harekette belli bir ivme yakalayıp yakalayabilirse tabii o ivmeyle beraber kendisini Millet İttifakının ilk seçimde Cumhurbaşkanı adayı olarak e, sunmak istiyor. Bu mümkün mü bence değil. E, buradan yayının başlığına gelebiliriz. Yepyeni bir Türkiye. 31 Mart bunu gösterdi. Yepyeni bir Türkiye'ye girdik. Yeni Türkiye. AKP'nin sloganıydı. 31 Mart'tan sonra yepyeni bir Türkiye'ye girdik. Ve yepyeni bir Türkiye'nin dilini, kadrolarını, söylemlerini, stratejilerini inşa edebilenler kazanacak. Muharrem İnce'nin yaptığı epeski diyorum. Epeski diye bir laf var mı? Arkadaşlarla baktık. Galiba var. Yani yepyeninin en zıttı olarak epeski dedik. Tabii böyle bir kelime yok diyenler de olacaktır ama yoksa da armağan etmiş olalım. Muharrem hareketi yepyeni Türkiye'ye denk gelen bir hareket olduğu kanısında değilim. Eski bir hareket, çoktan eskimiş bir hareket. Dolayısıyla onun bu çıkışının yepyeni Türkiye ye isteyen, onun için çalışan, onu kurmaya niyetlenenlere çok fazla katkısı olacağı kanısında değilim. Tam tersine... E, onların aleyhine de olabilir ve Türkiye'yi bu haliyle tutmak isteyenlerin tercih edeceği bir şey olacaktır ki şu anda gördüğümüz onu tercih etmiş durumdalar. Evet, bunu Muharrem İnce ile ilgili değişik dönemlerde yaptığım yayınların çok eleştirel olduğunu biliyorum. Ama nasıl söyleyeyim, biz gazeteciler boynumuzun borcu olsun. Bir dönem eleştirilerimin yarattığı rahatsızlık ve ortaya çıkarttığı mahalle baskısı nedeniyle bir dönem sessiz kalıp ama sonrasında tekrar sessizliğimi bozmuştum. Gördüğüm kadarıyla Muharrem İnce benim bakışıma göre yanlış yollarda siyaset yapma ısrarını sürdürüyor ve buradan yepyeni Türkiye'ye yeni bir siyasi hareket, yeni bir lider, siyasi lider, hele iktidarı hedefleyen bir hareket ve iktidarı hedefleyen bir lider çıkmasının kesinlikle imkansız olduğu kanısındayım. Beni yanıltırsa da çıkar, yanıldığımı söylerim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.